Bolu Güzel Sanatlar Lisesi Müzik Bölümü on birinci ve on ikinci sınıf öğrencileri Boğaziçi Caz Korosu Şefi Masis Aram Gözbek şefliğinde bir akapella konseri verdi.
Sanki benim mor sümbüllü bağım var, zemheri ayında
Bolu Güzel Sanatlar Lisesi konser salonunda düzenlenen konsere çok sayıda öğrenci ve öğretmen katıldı. Birbirinden güzel eserlerin seslendirildiği konser hakkında bilgiler veren Bolu Güzel Sanatlar Lisesi müzik öğretmenlerinden Ebru Seyok şunları söyledi.
Konserimiz Bolu Güzel Sanatlar Lisesi e, müzik bölümünün bir projesi olarak Masis Aram Gözbek, Boğaziçi Caz Korosu şefi Masis Aram Gözbek'i okulumuza koro atölyesi yapmak üzere davet ettik. Bu e, atölyenin son günü, pazartesiden beri e, bizimle beraber. Bu e, son gününde de küçük mini bir, daha önceden benim öğrettiğim parçalarla beraber e, en son kendisinin yöneteceği küçük bir konser hazırladık.